Herkese merhaba millet. Bugün başka videoda beraberiz. Bugün size dart ve şöyle göstereyim. Maket bıçağı bilemeyi göstereceğim. Elimize bir tane bilye taşı alıyoruz. Ee, bu kısmı çok çok önemli. Keskinleştirmek istediğimiz tarafını tutuyoruz ve burayı böyle gördüğünüz gibi böyle böyle yapıyoruz. Ama tam böyle çekerken tekrar şurasının değmemesine dikkat edin ki keskinliğini şey yapmasın, bozmasın. Gördüğünüz gibi. Çok kolay bir şekilde bu işi yapıyoruz. Ben de bir tane, bir tane mıknatıs olacaktı şurada bir yerde. Aynen. Mıknatıs da buldum. Şimdi ben bunu böyle biledikten sonra e, demir tozu oluşuyor. Onu mıknatısla çekeceğim. Yere dökülmesin. Dökülebilir ama mıknatısım olduğunu göstermek istedim. Evet. E, bu kadar arkadaşlar. Süper keskin oldu. Ben bunu zaten önceden yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Neyse atamadık ama olsun. Sırada maket bıçağımız var. Maket bıçağı biliyorsunuz sınava hazırlandığımız için çok işe yarıyor. Bileklerimizi kesme kısmında özellikle. Arada bir de test kesiyoruz. İş yapıyor yani. Tamamdır arkadaşlar. Süper oldu. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım e, bıçak dışında bir şeylerin de bilendiğini anlamışsınızdır. Bu kadar yani. Hadi bay bay.